Evet arkadaşlar, ikinci videomuza hoş geldiniz. Kar Vadisi'ndeki ayılar bulacağız. Benim bir planım var. Sa- saat bir, bir dakika sonra yeni video gelecek. Tabii video yüklendiği zaman yeni bir video gelecek. İstediği, istediğiniz bir yerde oynamamı istiyorsanız like ve abone şey mesajların altına yazmayı unutmayınız. Bu buradakileri oynayıp bulanlar var mı? Şuradaki iki ikisi. Ben bulamadım. Neyse. Ba- bazı yerleri böleceğim. Ay- ayıların yerlerini şey yapacağım. İstiyorsanız direkt birinci ayıyı bulalım. Burada olması lazım. Şurada. Ulaşmak istemiyorsanız şöyle gelin. Gelin direkt. Di- diğerki yerimize geçelim efendim. Arkadaşlar istiyorsanız görmek istemiyorsanız yerinizi göstereyim yerimizi. Tüm her şey, tüm bu videoların sonunda gizli çıkartmaları yerlerini göstereceğim. Te, bu buradaki yerde göstereyim mi? Hadi buradaki yerde gösteriyorum ama on bir like gelecek, tamam mı? Ya yarına çekeceğim o videoyu. Bakalım gelecek mi? Neyse, yerimiz burası. İsteyenler burada uğraşabilir ya da daha kısa yollardan bulabilir. Ah, ölüyorduk. Bu, bu ayı açmanız da, bu ayı açmak için yukarıda anahtar öyle olmalı. Tam tamına burada. Anam. Aa, ekran. Şimdiki yerimiz bura, burası olacak. Aa.
İstiyorsanız en zor bölümü de göstereceğim size daha sonra. Heh. Buraya, buraya çıkıp şey yapıyorsunuz. Buradaki ay, ayı alacaksınız. Aman aman görmeyip de böyle atlamayın. Tam tamına şu yukarısı. Ben bir keresinde o hatayı yapmıştım. Diğer ayıya geçelim efendim. Hangi ayıya geçsek ya? He tamam. Şuradaki ayının alışını göstermeyi unuttum ben size. Eskimo evleri dediğine göre ne olabilir? En yakın evler. En yakın evlere gitmeniz lazım. Tam tamına şuradaki ev olmalı. Ben oynamıştım. Şuradaki evde şey gösterecek. Siz on, siz o akçeleri bulun, ben, ben almadım. Bu kadar akçem vardı ama canım sıkılıp oyundan çıktım. Neyse. Şimdiki yerimiz şurası olması lazım. Aynen burası. Buraya çıkıyorsunuz. Zorlanmak istemiyorsunuz. Şöyle yapabilirsiniz. Ama ne olursa olsun bu, burası zor. Burada ayı var. Siz direkt buradan atlamayın. Direkt burada olacaktır anahtar. Açıkçası beş yıldır ben de Kar Vadisi'nde oynamıyordum. Yerini unuttum. Ah! Burayı zor, buraya atlatacağım ben. Oynasıya kadar buraya. Arkadaşlar sadece şuradaki yere çıkıp atlanabiliyor. Siz zorlanmayın diye ben buraya göstermek istemiyorum. Zordu. Ölebilirim de. Neyse oraya geçisiye kadar görüş, görüşürüz. Aslında, aslında çok da zor olmadı ya. Kolay oldu. Di- direkt şöyle yaptım, atladım. Neyse sıradaki yerimiz burası. Bu yerde ben de zorlandım ama ikinci, ikinci hesabımda yapmıştım. Şuradaki bakarak yapacak, yapabilirsiniz buraları. Ama ben uğraşmak istemiyorum. Vi- video arkası yaparım ben. Çıkartma, çıkartma yerlerini göstereyim mi? Hadi hint verelim be. Bu, bu yerler, bu yer olması lazım. Şaka yaptım bu yerlerde. İstiyorsanız on ta on bir tane like gelmesi lazım.
Tüm hepsini gösterdik mi ki? Ha, şurada şey vardı bir de. Son olarak şurada şey vardı. Eğlencesi olsun diye ben burayı sizin gözünüzün önünüzde oynayacağım. Ama burada ben de zorlandım açıkçası. En kolayı orta. Ortada durun ve oynayın. Böyle çıktığında ortaya gelin ve zıplayın. Burada zorlaşırsınız, şöyle yapabilirsiniz. Gittiğinde direkt şöyle yapın açıkçası. Direkt geldiğinde şu B ve A'yı kullanın. Sizinle birlikte gene oynamadığımız bir kaptan kart. Sizinle oynayacağım. Burada çok kolay. Ölüm bir kere bana vermesine izin vermeyeceğim ikinize. Fark. Hop. Bu arada o kartopu yerlerinin sonunda şey yapın. Fark yapın. Ya. Geçemedim ben. Oh. Oh. Sizinle birlikte o sonunda göstereceğim animasyon var. Ya da göstermeyeceğim. Siz böyle yapın diye. Çok istiyorsanız hadi göstereyim. Son burayı da öldürdük mü? İşte animasyonumuz. En sonunda o yerde göstereceğim. Burada çok eğlenceliydi. Ve neden burada uyuyor? O garip. Ve açtıktan sonra Kar Vadisi bölümümüz de bitmiştir. İstiyorsanız toplum olarak diğer bölgeye de geçelim. Şimdiki yerimiz Batman Çölü. Burada da çıkartmaları almıştım ben size. Göstereceğim de göstermeyeceğim. Aynen. <laughs> İkinci yer biraz zor olacak. Ben de zorlanmıştım. Evet, yerimize geldik. Burada ne oldu diye merak etmeyin. Burada ara- araç kiralamışız. Şimdi en kolay yer, ilk önce şurayı gösterelim. Açıkçası ben de sizinle geleceğim daha sonra. Ve tüm bölümleri diye video çekeceğim.
İstiyor, burada direkt gelin ve şunları öldürün, kolaylık olsun. Geldiğinde kaç. Bunları yapın. Ve şuradaki yeri açın. Bu arada ben buradaki parayla ne, nasıl al, nerede alacağımızı görmedim. İstiyorsanız sizin için kolay bir kısaltma yap- yapabilirim bir bölümde. Şimdiki yerimiz tam tamına neresi olsun? Şurası. Tam tamına karşı olsun. Aa, bu, burası zor. Şöyle. Açıkçası bir, bu arada çok çok kolay bir yerde al- alınıyor. Buradan gelin. Zor, zorlanmanıza gerek yok. Direkt buradan çıkın. Yeri de gösterecek size. Açıkçası o yeri ben de unuttum. Burası. Aynen bu öyle. Neyse, şimdiki yerimiz burası. Bu arada bu arada bayağı bir like'ımız yok hiç. Sadece bir tane like, like ve şeyim var. Bir tane abonem. Buraya geldik. Bu tam tamına bu yer. Dikkatli olun. Burada şey var. Sizi öldürmeye bir tane kum canavarı. Aa, bu, bu da burası yer. Şimdi şimdi şuradaki yere gideceğiz. Tam tamına şuradaki. Bir dakika bekleyin. Heh. Tam şuradaki yere. Ses rahatsız, sizi rahatsız ettiyse yarım dakika. Evet arkadaşlar, sesi kapatamıyormuşuz. Neyse direkt git.
Diye de e, bu da bunlarla hiç uğraşmayın. Canınızı götürüp öldürür. Pardon. Üzgünüm. Daha sonraki bölümde siz bulursunuz artık. De, şimdi diğer videolar diye video çekeceğim. Çok uzun olacak. Ama muhtemelen olmayacak. Çünkü direkt çekeceğim ben bu videoyu bittiye kadar geçti zaman. Neyse. Bay bay.